Bundan 9 yıl önce yüzlerce insan bir inşaat firmasının yayınladığı bir reklama inandı ve tüm birikimleriyle maket üzerinden ev satın aldılar. Ama o evlerin hiçbiri yapılmadı. Kandırıldıklarını anladıklarında ise artık çok geçti ve o konu yargıya taşındı. Dün de karar çıktı. Mahkeme tutuklu yargılanan firma sahibini tam 316 yıl hapse mahkum etti.
Yeni bir şehir kuruyoruz. Bu şehrin adı Nirvana. Villaların, rezidansların, ikiz kulelerin olduğu bu şehirde
O vaatler sadece reklamlarda kaldı. Maket üzerinden ev satarak yüzlerce kişiyi dolandıran o sahtekar 316 yıl gibi rekor bir hapis cezasına çarptırıldı.
316 yıl ceza verildi. Bunu duyduğunuzda ne düşündünüz?
İçim o kadar rahatladı ki, öyle rahatladım ki, öyle rahatladım ki, yani bunu kelimelerle ifade etmek imkansız bir şey.
Rezidansların, ikiz kulelerin olduğu bu şehirde göl ve deniz manzarası var.
Çok ciddi bir karar. Neden çok ciddi? 316 yıl hapis demek cezai karşılığı bu kadar çok mağdur demek.
Bulut İnşaat 2012 yılında İstanbul Esenyurt'ta 9 yeni inşaat projesi başlattı. Reklamlar hazırlandı, lansmanlar yapıldı ve birçok kişiye maket üzerinden evler satıldı.
Bir ödül bekliyoruz.
Bir hayalleri vardı, bir ev sahibi olmak istiyorlardı. Bunun için yıllarca para biriktirdiler. Sonra hayallerine maketten baktılar. Her şey o makette çok güzeldi ama baktıkları o maketteki gerçekle gerçek arasında çok fark vardı.
Gerçekten çok yıprandık. Bu dönemde hayatını kaybedenler, evlenip de boşananlar veya evlenemeyenler oldu.
Aslında ATV Haber daha önce Bulut İnşaat'ın sahibi Temel Bulut'a maket üzerinden yapılan ev satışlarıyla ilgili bir soru yöneltmiş ve paranın peşinde misiniz yoksa sözünüzde duracak mısınız diye sormuştu. Bulutsa o soruyu geçiştirmeye çalışmıştı.
Onu ayırt etmeye çalışacağız tabii. Mutlaka ayırt ederiz onu.
Nasıl efendim?
Ya o çok da önemli <laughs> değil ama yani bir şekilde ayırt ederiz.
Aradan 9 yıl geçti ama verilen sözlerin hiçbiri tutulmadı. Binlerce insan hem parasını kaptırdı hem de ev sahibi olamadı.
Ruhsat alınmadan daireler satılmış. Tapular çıkmadan satılmış. İleride tapu vereceğiz, inşaatı ileride bitireceğiz şeklinde.
25 yılımı verdim. Çalıştım, çabaladım, yemedim, içmedim. Bankadan kredi çektim. Ondan sonra ben hacize düştüm burada. Hacize düştüm. Evime haciz geldi.
Bunun emsal karar olacağını düşünüyorum. Bundan sonra da ben hiç kimsenin maket üzerinden daire almasını tavsiye etmiyorum.
Mahkeme yüzlerce insanı mağdur eden Temel Bulut'a tarihi bir ceza verdi ve Bulut 316 yıl 3 ay hapisle cezalandırıldı.